Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayatta Kal bölümümüze devam ediyoruz. Videodan önce birazcık kasıldım. Dün aslında bunun bölümünü biraz daha büyüğünü yapayım dedim. Videoyu başladım. Saniyesi geçtiği için YouTube'a gönderemedim. Yani birazcık sıkıntı yaşadım. Arada kayıt boşa gittiği için birazcık kasılmış oldum. Birkaç modumuz olduğu için şu anda bunu yapıp böyle hız ya da hız bir de zıplama kuvveti alabiliyoruz. Bence onu çıkartalım şimdilik. Şuraya maden falan yaptım. Madene giden bir creeper falan. Madene giden bir creeper falan vardı burada. Mesela her şeyi yaptım ama her şeyi yaptım ama şey neydi o, pek böyle şey yapamadım. Kayıta çekemedim. Arkadaşlar bunlar ne? Neyse. Burada herhalde bir bug oluşmuş. Neyse buradan çıkalım.
Arkadaşlar nedense creeper'lar patladı mı tek hasar veriyor. Kendime kılıç yapmam gerekiyor. O ne? Arkadaşlar gördünüz mü orada ne olduğunu? Karanlıkta önümü nasıl görüyorsunuz diye sormayın hiç. Görmüyorum ama gidebiliyorum. Arkadaşlar bakın, bunda da böyle bir şey var. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kendime bir kılıç yapayım. Birazcık sopa yapayım. O sopalarla balta yapayım. Bir de kazma yapayım. Tamam. Bir iki tane daha taşım olsaydı fırın yapardım. O fırınlarla da şey yapardım. Burada varken kömürleri de kıralım. Oyunda birkaç küçük hatalar oluyor. Birazcık fazla mod var. Hemen şuraya fırınımızı yerleştirelim. Bu moddayken mağaraya girer, madene girerken çok zorlanıyorum.
Arkadaşlar bur Arkadaşlar burada küçük giriş varmış zaten. Oyunda bayağı bir bug var. Neye kaynaklı olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar orada bayağı bir zombi var. Şimdilik karışmak istemiyorum. Geleni pataklayacağım. İyi ki yakında doğuyoruz. Demir kılıcını düşürürse çok güzel olur. Düşürmedi ama önemli değil. Arkadaşlar demir çıktı.
Arkadaşlar oyunda bayağı ama bayağı bir bug var. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim, öleceğim. Üç tane demir çıktı. Birazcık meşale yapalım. Arkadaşlar buradan hiç gitmek istemiyorum. Oradaki bug'lar herhalde o doku paketinden oluyor. Birazcık taş kıralım. Akşam oluyor dışarıda. Hemen uyuyalım. iki bin yirmi dört YouTuber'ıyım ben. Arada söylemek istedim tabii. Söyleyince bir şey olmuyor ya.
Şöyle üç tane tahta çevirelim. Fırına atalım. kırk tane kumumuzu pişirelim. Bayağı bir şey kastım video dışında. İlk camımız geldi. Bayağı bir şey yapabiliyoruz. Mesela perde güzel görünür. Ama bayağı bir yün istiyor. Ya da çöp kovası bayağı bir demir istiyor. Bayağı bir deri toplamamız gerek. Arkadaşlar camlar pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, bütün camlarımız pişti. Videomuz burada bitti. Yeni videoya görüşürüz.